Ekonomi hayatının temel dinamiklerinden olan işletmelerimizin ve dahi tüm insanlık alemini ilgilendiren çok önemli bir hizmet grubumuz var. altı N iki K olarak bu hizmet grubumuzun adı koçluktur. Peki kime koçluk? İşletmede yer alan tüm süreçlerde pozisyonu kim olursa olsun herkese. Ayrıca işletme sahiplerinin kendinden sonraki mirası devralan ve karar verici pozisyonuna yükselmiş olan tüm veliaht pozisyonunda dediğimiz veliaht koçluğu. Aynı zamanda hepimiz bir insanız ve dolayısıyla insan olarak hayatımızda acaba kendi yapabilirliklerimizi nasıl algılayabiliriz, nasıl güçlendirebiliriz? Bu anlamda da koçluk hizmetlerinin yer aldığı altı N iki K manifestosunun içinde çok önemli bir hizmetimiz yer almaktadır.